Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere abd atkısı nasıl alınır, favorileri nasıl eklenir, şans sandığına nasıl getirilir, şans sandığından dahi bir indirimle ucuza nasıl alınır bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi şans sandığıma geçelim. abd atkısı 165 indirimle şans sandığıma gelmiş. 1260 AG. Gördüğünüz üzere artık abd atkısını AG ile almak mümkün. Eskiden şans sandığına UC ile gelen eşyalar AG ile gelmeye başladı. UC'den sonra en değerli para birimi AG olmaya başladı. Kanalımda güncel olarak AG kasma videolarını paylaşıyorum. O videoların linklerini yorumlar kısmına sabitlerim. Her gün şans sandığı açma taktiği de var kanalımda. O videonun da linkini yorumlar kısmına sabitlerim. Eğer size şans sandığı gelmiyorsa videoda gösterdiğim taktikleri deneyerek şans sandığı drop'u getirebilirsiniz. Şimdi abd atkısına geri dönelim. abd atkısı eskiden UC ile gelen bir eşyaydı. Şimdi AG ile geliyor. 1260 AG gördüğünüz üzere. Bu atkıyı nasıl favorilerinize eklersiniz? Öncelikle bundan bahsedeyim. Şimdi buradan çıkıyoruz. C2S6 sezon yazan kısma geçiyoruz. Buradan sıra yazan kısma geçiyoruz. Bakın sağ kısımda sıralama çeşitleri bulunuyor. Klasik ÜŞN, klasik VŞN, genel sıralama, hayatta kalma, leş sıralaması, sezon sıralaması. Onun harici tırmanma arenası, popülerlik sıralaması, RP rütbesi, başarım sıralaması ve Evo alanı ve beğeni sıralaması var. Sağ kısımda sıralama çeşitleri bulunuyor. Bu sıralama çeşitlerindeki oyunculara bakıp oyuncuların üzerinden bulup favorilerinizi eklemeniz gerekiyor. Sıralama her dakika değişiyor. Oyuncular üstlerini de değiştirebiliyor. Ben zaten o eşyayı alacağım. Benim üzerimden de favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Şimdi herhangi bir eşya favorileri nasıl eklenir bundan da bahsedeyim. Şimdi birinci sırada olan oyuncunun üzerine tıklıyorum ve profiline giriyorum. Şimdi bakın sağ alt kısımda tavuk var. Tavuğun yanında bir büyüteç var. Buraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda oyuncunun üzerinde bulunan, yani lobisinde bulunan eşyaların öğeleri çıkıyor. Favorileri eklemek istediğiniz eşyanın üzerine tıklıyorsunuz. Bakın burada favoriler yazıyor. Eğer favoriler yazıyorsa bu eşyalar favorilerinizde ekli değildir. Favoriler yazısına tıklayıp favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Ancak eşya favorilerinizde ekliyse favorilerden çıkar yazısı çıkar. Şimdi favorilere eklediğiniz eşyalar nereye gidiyor? Bundan da bahsedeyim. Şimdi shop yazan kısma geçiyorsunuz. Öne çıkanlar kısmında kalp var. Bu kalbe tıklıyorsunuz. Bu kalbe tıkladığınızda favorilerinizde olan eşyaları bulabilirsiniz.
Şimdi şans sandığımıza geçiş yapalım. Favorilerinizi eklediniz diye hemen şans sandığınıza yansıyacak diye bir kural yok. En az bir ay sürer yani şans sandığınıza yansıması. Şimdi şans sandığınıza geldi ancak düşük bir indirimle geldi. Daha iyi bir indirim nasıl alabilirsiniz? Bundan da bahsedeyim. Şimdi her eşyaya özel bakın yıldız var. 5 yıldız vereceksiniz. Nedir bu 5 yıldız? Eşya ile ilgilendiğinizi gösteriyorsunuz 5 yıldız vererek. Oyunda bu eşya ile ilgilendiğinizi anlayıp daha sık karşınıza çıkartıyor. Ve daha sık karşınıza çıktığı için daha farklı indirimler görüyorsunuz. Ancak pes etmeyin. Eşya her karşınıza çıktığında 5 yıldız verin. 5 yıldız vererek daha iyi indirimler almayı sağlayabilirsiniz. Bana AG ile ilk defa geliyor %65 indirim. 1260 AG'ye ben bunu alacağım. Benim profilim üzerinden de favorilerinizi ekleyebilirsiniz. Sizce almaya değer mi, değmez mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Bu arada Lao tacı Daily Fortune Pack etkinliğiyle gelmişti. Sonrasında geri dönüş ödüllerinde yani şu tam takım etkinliğine eklenmişti. Şimdi de bu şans sandığına gelmiş. Yani o Lao tacı ve Lao seti de amma gezdi yani her etkinlikte. Bakın şimdi de kıyafetler aynı bekliyor. Lao tacı ve Lao setini bu etkinlikte de görmüştük. Şimdi satın alımımızı gerçekleştirelim. 1260 AG'ye satın alımımı yapıyorum. Sizce almaya değer mi, değmez mi? Değerli görüşlerinizi yorumlar kısmına bekliyorum. Şu an kuşandım. Atkının gözükeceği bir kıyafet giyeyim dedim. Ama elimdeki silahtan gözükmüyor şimdi de. Bakın bu şekilde. Burası bir tanıtım kanalı. Bu da bir tanıtım ve bilgilendirme videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz, cansınız. İyi ki varsınız.